İbrahim Tatlıses, Mahmut Tuncer, çoğunu tanırız yani. Tabii ki olmuştur. Emeğe geçen herkesten. Emeğe geçen herkesten. Rahmetli olandan, yaşayanlar hepsinden Allah razı olsun. Görmedim ama görmesini isterim. Dün geldim, bir hafta oldu, 15 gün burada. Yani maneviyatı çok büyük, tartışılmaz. Hani değeri de biçilmez yani. Buranın gerçekten ebedi anlatılsa anlatılmayla bitmez yani. Nemrut'un yaptığı Müslümanlara karşı işkenceleri, o zamanki insanların yaşam şekilleri. Biz şu anda altın çağda yaşıyoruz, kıymetini bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de şükretmesini bilmiyoruz. Yapabilir ama yetersiz olmayabilir yani. Olur demiyorum, olmayabilir. Genel anlamda yöresel kanallarda olsun, sizin emeğinize sağlık, teşekkür ediyorum. Gerçekten hani tanıtım şart yani. Var ama yeterli mi? Değil. Buranın tanıtımı her gün, hatta bir sizin gibi dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz TRT'de böyle bir canlı yayın yapıyorlardı. Ona da bir tesadüfen sohbet ettim. Gerçekten çok güzel yani. Buraların yemekleri şifa. Gerçekten hastaları şifa. Ben de hastayım. Şeker hastasıyım. Buraya geldiğim zaman hiçbir şeyim kalmıyor.